Şeyi anlamadım. Kameranın yerini değiştir. Ha okey. Ay ben niye bunu kapattıysam. Ee, niye mesela şu an kafasından...
Çıkar.
Ha yalan.
Ama biraz zevkini yaşayayım.
Okey.
Bu video gerçekten çok kötü olacak.
Çünkü normalde yapmayacağım bir şey. Bakın.
Daha fazla video gelmesi istiyorsanız ya ne yapıyorsun? Ve arkadaşlar ya <laughs> ya salak git.
Nusret de böyle yapıyor. Kaç milyon takip.
Daha fazla bir
<laughs>
senin
Kameraya mı geldi?
Dur bir cümlesini söyleseydi.
Hayır da salak mısın? Hiç konuşuyordum.
Bir, bir cümlesini söyleseydi.
Nereye geldi?
Bir kafam sarsıldı orada. En büyüğünü mü attım?
Deniz artık yeni video gelsin. O konuda yayın sonu yani video sonu konuşacağım.
<laughs> Evet, içine sıcak su vardı. İyi bir insan olduğum için içine sıcak su koydum.
Soğuktu bu arada.
<laughs> Hayır.
Daha fazla video gelmesini istiyorsanız aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Abla yüreği.
Evet. Eğer bu video elli üç like gelirse yeni video atacağım. <laughs> Ve her like'tan bir T L kazanırım. O yüzden like atmayı da unutmayın. Bir de çekmeyi çekmeyi video çekmeyi unutmuşum.
<laughs> Öyle bir şey yokmuş.
Evet, beni niye çağırdığını da hatırlat.
Niye çağırdım? <laughs> Ver.
Kendi kendine delinmiş. Bu kafayı yemiş. Ah.
<laughs>
Şerefsiz.
Ne ki o?
Hep cezayı sen mi yapacaksın? Arkadaşlar bu videoyu ablamı tek bir şartla getirebildim. Para veriyorum kabul etmiyor. Yapma dur ya. Dur bekle şu an geri zekalı yapma ya.
<laughs> Koştu. Bunu bunun için hazırlamıştım.
<laughs> Para teklif ediyorum gelmiyor. Sadece diyor ki benim Instagram'ımı paylaşırsan gelirim. Bakın şu an onun Instagram'ını koyuyorum.
Ay tamam, ben
Benimkini de koyuyorum. Bizi takip etmeyi unutmayın. Ama onu etmeseniz de olur.
biraz önce balon.
İşte bana D M yazmayı unutmayın. D M'lerime bakıyorum.
Enes Batur veya Baturay'ı öldürmek istesen hangisini öldürürdün?
Hmm, yakında bunu haberlerden öğrenirsiniz.
Çok bekledin, çok bekledin.
Yakında bunu yakında bunu haberlerde öğreneceksiniz.
Çok bekledin.
Çünkü şaka almadım ben bunu, vurma.
Her şeyde ceza yiyor ama.
Bak ciddice.
Ya balonlar patlamıyor, beyin hücresi kalmış.
Şu an her şeyde ceza yiyor.
Hadi vur. <laughs> Gerizekalı ne yapıyorsun ya? Bir de içine bir litre su koymuş ya. İçine bir litre su koymuş ya. Soğuk bir de. Abla ne yapıyorsun ya?
Hayır, sıcağı da var.
Ben cevabımı verdim ama.
Ama çok geçti, çok bekledim. <laughs> Devam, devam.
Sayılmıyor. O sayılmıyor.
Durmak yok. Kendini yakışıklı buluyor musun?
Evet. Çok yakışıklı oluyorum.
Ha. YouTube'u para için mi yapıyorsun?
Hayır. E, reklamları bile kabul etmiyorum.
Doğru.
Bakın bu videoda reklam var mı? Çünkü reklam gelmiyor.
Benim.
Lütfen bana reklam gönderin.
<laughs> Bir kıza on dakika boyunca keser.
Neyse. Hak Y G mi? Niye hak Y G?
Keşke benim olsa dedim mi kesin demişsindir ki.
Birincisi ben bir kızı on dakika önce kessem. İkincisi ben bir kıza...
Çünkü bir saat boyunca keserim.
Hayır yapma.
Yapmıyorum.
İkincisi ben bir kıza asla keşke benim olsa demem.
Ben de böyle bir challenge yap.
Benim ol derim, o da benim olur. E buna vurmayacaksın
Böyle bir challenge yapmak isterim.
Ama çok
herhalde.
Mesela e, böyle bana da soru cevap olsun.
istiyordum.
Yanlış verdiğim cevaplarda benim işte şey sorular mı gözükmüyor?
Buna vurmayacaksın herhalde.
Ayaklarım var ya.
Ama sizde soru ama ben nasıl şu an şey yapayım ki şöyle mi koyayım kendimi?
Neyse.
Alfa.
Ha bir de beni sor.
Vales doğruyu söyle. Horozun en
Horozun en ama en iyi arkadaşı.
Ne? Sor.
Dur, <laughs> önce bir sindireyim soruyu.
<laughs>
<laughs>
Vales doğruyu söyle. Horozun en en iyi arkadaşı mı yoksa Mami mi?
Horozun en ama en ama en iyi arkadaşı.
Şerefsiz.
Ne? Ama doğruysa...
Şerefsiz.
Ne yapıyorsun?
Kaçma. Bak karşıya bak.
Ne yap?
Kameraya bakar mısın?
Oh! Gerizekalı ağzım moraracak.
Ne attı ki oraya? Hepsi atıyor ama.
Ne, ne vurdun kafana? Yumurta vurdun da.
Küçük bıldırcınlar var
Bıldırcın o daha sert oluyor biliyor musun?
Ha küçük bıldırcın. Okey. Oha, sordum soruya cevap vermiş gibi oldu.
Evet. Kafam <laughs> Iy, evet çok kötü yalnız yok.
Vales gay.
Ya evin içine sıçtın ya.
Dur, devam ediyorum. Tır sürebiliyor musun?
<laughs> Evet. Evet sürebiliyorum.
Ya asla
Hayır sürebiliyorum.
Abi ne biçim sorular? Daha yaratıcı sorular gelmedi mi ya?
Vallahi, vallahi sürebiliyorum.
Bisiklet sürüyor.
Yemin ediyorum sürebiliyorum.
Büyük bir zevkle.
Hayır. Hayır yemin ediyorum sürebiliyorum ya. Vallahi. Vallahi
Ama o yenir.
Azıcık burnuna.
Ben onu yerdim.
Azıcık burnunun içinden.
Ben onu yerdim. Ay, tabii burnumun içinden
sürebiliyorum ya.
Hayır, hayır, bisiklet süremiyorsun.
yemezdim de.
Aşkım tamam. Ağlıyor musun?
Vallahi sürebiliyorum ya.
Ağlıyor musun? Küçük bebeğim ağlıyorsun.
Biliyorsun bak bunu bana
Soru işareti
Ağlıyor musun?
bunu bana normal şartlarda
ses G G mi?
Nar oldun.
hayır bak bunu bana
Adam öldü.
Cıngıl belsin ağlay çek.
bunu
Bunu normalde yapamayacağım için şu an yapmak çok eğlenceli.
evet, normalde yapamayacağını biliyorsun.
Burnunun içinde, burnunun içindesi.
Yapma. Bak video için bir şey yapmadım.
Ça eee.
Tadı çok güzeldi.
Iy, kusacağım.
Gerçekten deli misin? <laughs>
Evet.
Yoksa bilerek mi böyle davranıyorsun? Ama yine de davran çünkü seni izlemek çok eğlenceli.
Gerçekten deliyim.
Evet deliyim.
Hiç sigara içtin mi?
Niye deliyime?
Doğru çocuğum.
<laughs> Niye deliyime tereddüt etmedin?
Doğru ne denir?
Neyse geç.
Delisin. Hiç sigara içtin mi?
Hayır.
Her like'tan bir T L kazanıyor musun?
Evet. Ve kazanıyorum.
Ceza geliyor, ceza geliyor.
Evet kazanıyorum.
Çünkü kazanmıyor.
Ya ne yapacaksın? Lan vur onu kafama. Kırma havada. Havada kırma. Zaten bu arada tekerle yumurtayı sıkarak kıramazsın. Fizikte yok öyle bir şey.
Biri
Deneyebilirsiniz.
Ne dedin sen Osman Parçası?
kırıyor, biri kırıyor.
Sık elinle yumruğunu sıkarak kır o yumurtayı.
Biri kı- Ben bir de bir tane video izlemiştim.
İki
Durmadan böyle.
Adamın teki tek eliyle şeyi kı-
elim olabilir mi?
Dene iki elinle de.
kıramıyorsun diyor.
Kıramazsın ki.
Kırıyor.
Çünkü güç eşit olarak dağılıyor. Ne oldu? Ha? Daha indeks.
Ne oldu asıl sana ne oldu? <laughs>
Kafam acıdı.
Olsun aşkım dur, yumurta saçları çok sağlıklı.
Ya yapma.
Aa evet, eskiden ben de saçlarıma yumurta sürerdim sağlıklı olsun diye.
<laughs> Yumurta maskesi de sakallarına.
Zaten saçım sakalım çok kötü oldu.
Yumurta maskesi.
Yarın kestireceğim.
Al.
Hatta bir kere size bir anımı anlatayım. Saçlarıma böyle şey taktım, tamam mı? Ee, şey taktım diyor. Yumurta sürdüm böyle bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü. Ondan sonra ıy mı? Neyse sürekli yapıyorum. Ya yapıyordum eskiden bu saçlarım uzasın diye. O zamanlar böyle saçlarım bayağı uzundu. Ve ben eskiden yıkandığımda arkadaşlar çok yüksek derecede yıka- yıkanırdım. Ee, o ya şimdi saçma diyeceksiniz. Bak böyle bir şey nasıl olduğunu bilmiyorum, tamam mı? Böyle bir şey nasıl olduğunu bilmiyorum. Çok saçma da demeyin. Ya da ne bileyim. Eee, size artık bir şey anlatmaktan korkuyorum ama yumurta pamuklu doksan derece. Neyse yumurta kafamdayken duşa girmiştim ve e, yumurta saçımdan <laughs> yumurta saçımdan çıkmadı arkadaşlar. Pişti saçımda, biliyor musunuz? Yani pişti derken Yemelik pişmedi ama hani kafamda çok saçma. Ama seni anlasaydım. <laughs> Saçımdan yıkayamadım biliyor musunuz yumurtayı? Çok yüksek bir sıcaklıkta yıkadığım için. Nasıl? <laughs> Survivor Hakan Gerçekten böyle bir şey yaşadım. Ya saçma falan demeyin arkadaşlar. Bu cidden yaşandı yani şimdi. Bunun hakkını yiyemezsiniz. iki yüz gigabayt. iki yüz gigabayt, iki yüz gigabayt. Tabii tabii iki yüz gigabayt. Geldim. Again demişsin Taylan'a hoş geldin. Hoş geldin. Editimizi destek olur musun? Onu izleriz zaten. Okey. kırk yıllık oltayım, böyle olta görmedim. Ya ooo hayır çok ciddiyim ya. Sonradan anladım. kırk... Hayır gerçekten arkadaşlar. Kafam sucuktan <laughs> Allah'ım ya.
Dur ellerimi yıkayacağım. En yakın arkadaşım.
Benim arkadaşlarım yok. Sadece iş arkadaşlarım var.
Hadi ya.
Ya hayır vallahi benim arkadaşım yok. Onlar benim iş
Bu so, bu soğuk. Bana da geldi.
Soğuk. Eziyet ya, yemin ederim eziyet.
Ah. Neyse bir şey olmaz.
Benim suçum ne? Hiç sevgilini aldattın mı?
Saf numarası yapan. Yürü git.
Hayır.
İnanırım. Ee, oha çok efsane bir soru var.
Hmm.
<laughs> Enes Batur'la parası için mi? Berabersin. <laughs>
<laughs> Evet ama kız arkadaşım parasını yiyorum.
Ee, boyun kaç?
bir doksan beş.
<laughs> Bu nasıl bir soru ya?
Ee, kaç yaşındasın?
yirmi beş. Ne oluyor?
Ceza seçiyor.
Hayır.
Daha kaç yaşındasın sorusu gelince.
Bunu neden yapıyorsun şu anda? Bunu yalan söylemedim. Bunu neden yapıyorsun? Bunu neden yapıyorsun? Yapma hayır ya. Bak ama doğruyu söyledim, yapma. Yapma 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 yapma.
Sizler için.
Ne o? Sen öldün biliyorsun değil mi videonun sonra?
<laughs> Babamı arayacağım birazdan. Ya.
Gözümü silmişsin
<laughs>
Ya günah.
sağ ol.
Jingle Bells olayı çekmek.
Bir de şey diyor ya günah.
Ya öyle, öyle bir halay mı var, ne diyorsun ya?
<laughs> Günah.
Al Jingle Bells olayı çek.
Allah hadi ya şu videoyu çekelim ya.
Ablası çok tatlı ya.
Ben niye böyle videoya giriştim ki?
Jingle Bells, jingle. Hadi aç şunu. Tanımıyor. Tanımadı ki.
Niye kapatıyorsun sen telefonumu?
Ya kapatmıyorum. Kendi kapanıyor.
altmış üç kırk altı. Ne demek biliyor musun? O dinlemek. Baturay'ın köpeği. Valla çok tatlı bence yani
Odin mi?
Sen şu kadar bir aklın yok.
çok. Ama çok tatlı, ne yapayım?
Bir çok tatlı.
Odin?
Ya kıyamam ya.
Ha kıyamıyorsun ha.
Yüz masken, cilt masken çok.
Cidden kıyamıyorsun. Ya git.
Minecraft çekecek misin?
Pastaya döndük. Gel bir de kafama pasta vur istersen.
Minecraft çekecek misin?
Evet.
Ya hadi ya, hadi ya. Bir ay kaldır kafanı karşıya bak.
Ay alnıma niye vuruyorsun ya?
Ay abi çok kötü ya. Ben böyle bir ceza yemek istemiyorum.
Ya niye alnımı, sen ne istiyorsun benden ya?
Çok, çok zevkli.
Senden yakışıklı olduğum için beni kıskanıyorsun.
Lütfen benden bir zahmet yakışıklı ol.
Tam güzelliğinden daha
Adım, adım,
Ben bunu
yakışıklı olduğum için beni.
adım Ebu Bekir, adım Ebu Bekir.
kardeşlerime yaptırdığımı düşünemiyorum.
Güzelliğin...
Çocukların adını da koyacaklar.
Bey var ya. Aman ya Rabbim.
<laughs> Ne alaka şimdi? Niye, niye ona o kadar güldün ki?
<laughs> Aptal.
Komik değil ki ama.
Aptal da kapanıyor, beni kandırıyorsun kapanmıyor diye. Hiç öpüşmüş mü?
İğrenç. Belki yapmaz ki.
Biriyle öpüşmüşse yargıyı gerçekleştir.
Hayır.
Hadi ya.
Lan geri zekalı nereden bile gördün mü?
Hadi ya.
Gördün mü?
Gerizekalı.
Ama bizimkiler, bizimkiler yaparım ki yaparlar valla.
Gerizekalı. Bak.
Çok da deli yaparlar.
Oo, camları kadar sıçradı.
Sıçrar geri zekalı.
Senin ağzına tükürükler yok. Saçmalama, niye ağzıma tükürük yollasınlar
Yeni ev alırız ne olacak?
Oldum.
ya.
Evet bir şey diyeceğim, gördün mü ve nereden vardın bu kanıya?
Şarkının sonunda, ay videonun sonunda bana açabileceğim eğlenceli bir şarkı söyleyin.
Ya ne bileyim.
Çistaka çistaka olsun.
Ya sen...
Yumurta çok tatlı bakıyordu, kıyamadım.
Çistaka çistaka olsun.
Of.
Um, sosyal medyada hiç kız...
Aa çok
Düşürmedim yani.
Artık ablana yalan söylememeyi öğreneceksin.
kötü.
Öldürürüm seni.
<laughs> Babama diyeceğim zaten. Buradan sonra bir yollar da kapalı, İzmir'e de gidemem.
Babamı da öldürürüm.
Neyse saat.
Görmüyor artık, yüzüm yok ki.
Odin.
Nasıl görsün? Of iğrenç kokuyor ya.
Enes Batur mu Mervan mı? Çok bekledim.
Kafama vursana.
Çok bekledim.
Ama onu yap.
Elimden koyuyor.
Ama çok sert sorular sormuşlar yani.
Yapma işte.
<laughs> Linax demiş ki
<laughs> Ne kadar?
Evi, evi mahvettim.
bence daha çok ablası için zevkli bir video olmuş demiş kesinlikle.
Ya bir şey olmaz.
Çalkalayamadım elim. Berk'le krem şantili pastaya devam ediyoruz. Neden Tinder videolarında kendini elletmeye çalışıyorsun?
Ya kız düşürmeye mi gidiyorum ben oraya?
Ne?
Bana ne?
Evet doğru, doğru, doğru.
Eğlenceli de edeceğim yani.
Enes'in videolarından gelen para nereye gidiyor?
Para gelmiyor ki. Enes'in niye bana para verdiğini düşünüyorsun?
Gay misin?
Niye para alayım ki?
<laughs> Gay misin?
Ha? Hayır.
<laughs> Ablacığım bunu sorarken ne hayal ettiniz? Ablanı ne kadar seviyorsun?
<laughs>
Sevmiyorum. Ama bak vurmaman lazım, doğru cevap verdim. Hayır. Oha en büyüğünü getiriyor bak. Bak doğru cevap verdim, vurma.
Yazık. Böyle bir şey de demezsin ya. Yazık.
Ama doğru cevap da vurmaman gerekiyor. <laughs> Hayır seni sevmiyorum.
Biz, sen bile bilmiyorsun aşkım, o kadar çok güzel, kendin bile, kendin bile bilmiyorsun, üstüne çok uydu.
Sevmiyorum bak doğru.
Kendin bile bilmiyorsun. Biraz yıkanma zaman değil mi sence? Çok kirlendin.
Hayır hayır.
Saçlarına şey böyle köpürt, köpürt,
Ne kadar acımasız.
Hayır hayır.
köpürt, köpürt, duş vakti.
Hayır hayır hayır. Gerizekalı. Üç litre su koymuşsun içine.
Ben sana saçlarını köpürt sudan yararlan dedim.
Of çok soğuk ya.
Üstüne çok uydu diyor bir de aynı.
Bak seni öldürürüm.
Sinirlendi.
Buz gibi.
Kaç santim?
bir doksan beş.
<laughs> Kafan neden bu kadar güzel?
Oksijen kafa yapıyor.
Fake hesabın var mı?
Niye gülüyorsunuz?
Yok. Ne yapıyorsun? Yok ki benim.
Zynax ne oğlum?
Benim fake hesabım niye?
Düzgün durur musun? İşleri zorlaştırma.
Berk Baby'li böyle bir video bekliyor sizden. Tamamdır. Tamamdır. Berk'le de çekeceğiz böyle bir video.
Video sonrası bitsin sen.
Ben gitmeden. Ben haftaya İstanbul'a gitmeyi planlıyorum inşallah.
Benim fake hesabım niye olsun? Demek ki ben herkesin storiesine kendi hesabımdan gidip bakıyorum yani.
Sap.
Benim için Fatih Yasin'e D M'e bakmasını söyler misin?
Berk yok eder. Bana acır ya.
Ya bu nasıl bir soru ya?
Bana acır.
<laughs>
Söylemem, söylerim. Ne olacak şimdi, cevabı ne bunun? Hani sonuç ne olacak? <laughs>
Kıyamam ya.
Bunları falan geçiyorum.
Ya. Hı.
Ablamla video çekmeyi gerçekten seviyor musun? Karantinada mecbur kaldığın için mi çekiyorsun?
Çok seviyorum.
Ceza geliyor.
Ama şu an sevmiyorum desem yalan söylemiş olmaz mıyım?
Aşkım yalan söylemiş olursun. Aferin ablam.
Çok seviyorum evet.
Uhu yapışkan bir şey ama konduğu kaba neden yapışmıyor?
Çünkü havayla etkileşime geçmiyor.
Ablanın en sevdiği renk.
Ne bileyim hiç. Da, yemin ederim daha önce düşünmedim. Sarı, kırmızı.
Ceza geliyor.
Yok. Ben beyazı ya da siyahı severim.
Pembe. Pembe.
Beyazı ya da siyahı severim.
Siyah. Evet siyah tahmin ettim.
O ne demek ya?
Üzerinde siyah kıyafet var ya, çok zekiyim değil mi
Yapma ya.
Bir şey söyleyeyim mi?
ya?
Hı.
Çok yıkandın.
Hı.
Tut şunu.
Tuttum.
Tut.
Ee.
Komboları hak ediyorsun hayatta.
Ay onu yapma, yüzüme vurma onu. Gözünü çıkar, onu yapma. Yumurta koydu içine.
Kafandan yapayım.
Tamam. Oh!
Allah. Bizim cezalarımız ne olsun?
Ev çok güzel.
Onunla alakalı da yorum istiyorum.
Evi zaten mahvettin, kafamı da kırdım.
Yumurta pişti lan.
Bu evi kim temizleyecek?
Aynen, şimdi duşa girse yumurta
Sen.
Temizliğe de kimse gelmiyor karantinadan dolayı.
kafasına pişecek büyük ihtimalle.
Bu evi kim temizleyecek?
Sen temizleyeceksin.
Fan hesaplarına hiç ilgileniyor musun?
Evet ilgileniyorum biliyorsun.
Ben, benim de fanlarım var ve ben de onlarla ilgileniyorum.
Oturup. Ya salak mısın? Oturup cevap veriyorum saatlerce. Çok seviyorum onları.
Çok seviyorum.
Fan hesaplarıma sevgiler.
Ya ablası çok tatlı.
Ama böyle sevgi gönderebilir miyim bilmiyorum. Mahvoldum. Bu video benim rezil oluş videom olabilir mi? Rezil oldum ya.
Ablanı çok, çok mu kıskanıyorsun? Ablanı yazanlara seni öldürürüm diye tehdit mi ediyorsun?
Ya adam öldürmeyi seviyorum sadece.
Doğru.
Kıskanıyorum. Yazmayı öldürürüm. O kabuk nereden düştü?
Ha?
Ah, kafamda kabuk var.
Evet. Enes'i geçeceğini düşünüyor musun?
Evet.
Ablana D M atanlara ne oldu reis?
Oha, cesur bir cevap.
Öldü.
Bıyıklarını kesmeyi düşünüyor musun?
Hayır, kedi gibi dolaşacağım.
Öleceğiz.
<laughs> Söyleyeyim mi?
Yazık ya.
En zoru su balonu gerçekten.
Çünkü güzel doldurdum.
Abi ben ablasının mimiklerini çok beğeniyorum ya.
Bir litre su koymuşsun gerçekten, sağ ol.
Bu ev nasıl temizlenecek?
Hakan sen mi yaptın, açar mısın?
Temizlenmeyecek. Cidden mahvettin evi.
Açarız. Dur kenarda dursun.
Instagram'dan kaç ünlü kişiye yürüdün?
Yürümedim. Ya birine mi yürüdüm ben?
Yürüseydin o zaman.
Ah, oh!
O zaman.
Patlamadı da kırılmadı.
O zaman yürüseydin. Anladın mı?
Ay yapma. Niye yapıyorsun?
Yıka kafanı, kafanı böyle duş gibi böyle şey yapsana biraz.
Ya abla zaten iki tane kere patlattım üç.
<laughs> Hadi, hadi oynayacağım öyle yap.
<laughs>
Öyle yap. Böyle duş duş alır gibi.
Yazık kafana,
Böyle
Hayır.
yazık.
şampuan varmış gibi. Evet hadi. Hadi şampuan sıktım.
Hayır ya. Ne şampuan mı şimdi?
Şampuan sıktım.
Ya sen nasıl bir delisin ya?
Hayır ben deliyim.
Tamam hadi hadi.
Hadi şampuan sıktım.
Tamam hadi.
Biraz da şey bakım yağı sürdüm.
Vales'in ablası YouTube kanalı açsın artı bir.
Yapma.
Şimdi hadi hadi su zamanı su zamanı.
Yüzüme fışkırdı, yüzüme fışkırdı.
O kadar su koyarsan tabii fışkırır. Bitti mi sorular?
O zaman sorular bitti. O zaman o zaman ben biraz sorular soracağım.
Son soruyu sen pasta. Tamam.
Canım ne istiyorsa soracağım.
Tamam sor.
Bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Saçlarım çok beslendi.
Ya git şuradan.
Yumurta saç besliyor.
Ya uzak dur.
Ablan olduğum için şanslı olduğunu düşünüyor musun?
Hayır.
Ne?
Artı bir artı bir aynen.
Ablam olduğun için şanslı olduğunu düşünüyorum.
Ne?
Ablam olduğun için şanslı olduğunu düşünüyorum.
Sanki buzluğun içerisinde kaka.
Bir şey diyeceğim bak. Bak ben